Erdoğan, seçim beyannamesinde asgari ücret zammında refah payı detayını duyurdu.
Böylece önümüzdeki aylarda
Asgari ücrete artış kesinleşti.
Peki
Asgari ücret zammı ne kadar olacak?
yüzde yirmilik bir
artış durumunda brüt on iki bin on lira, net on bin iki yüz lira, yüzde otuzluk artış durumunda net on bir bin elli lira, brüt on üç bin on lira, yüzde kırk artış durumunda da net on bir bin dokuz yüz sekiz lira, brüt on dört bin on bir lira olacak. Toplam sigortalarının yüzde kırk biri, yedi milyon yüz otuz bir bini asgari ücretle çalışıyor. Asgari ücret zammı dolaylı olarak tüm vatandaşları ilgilendiriyor. Kıdem tazminatı da artacak. Yeni asgari ücretle birlikte çalışma ve sosyal güvenlikte birçok ödeme kalemi yeniden belirlenecek, en düşük aylık ihbar, kıdem tazminatı, emzirme yardımı da artacak. Temmuz ayında asgari ücretin artmasıyla kıdem tazminatları son brüt maaş üzerinden hesaplanacak. İşten ayrılanlar için hesaplamada yeni asgari ücretin brüt rakamı geçerli olacak. Asgari ücret bütün iş kollarını kapsayacak şekilde belirleniyor, işveren bu ücretin altında ödeme yapamıyor. Kısa çalışma, işsizlik ödeneği de yükselecek. WhatsApp grubumuz için tıklayınız. Asgari ücret artışı, işverenden genel sağlık sigortalılara, isteğe bağlı sigortalılardan evde tarhana yapan bayanlara, işsizlik sigortası alanlardan yurt içi ve yurt dışı borçlanma yapanlara kadar birçok kişiyi etkiliyor. Asgari ücretlinin kıdem ve ihbar tazminatı tutarları artacak. İşsizlik ödeneği ile kısa çalışma ödeneğinin tavanı artacak. Yeni dönemde gelir düzeyi düşük vatandaşların harcama kompozisyonu içinde önemli bir yer tutan kira harcamalarını düşürmeye dönük olarak sosyal konut projelerine de ağırlık verilecek.